Merhaba sevgili Medyascope izleyicileri. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan hafta sonu Gaziantep'te bir miting verecek. Mitinge katılacak. DEVA Partisi'nin mitingi olacak Gaziantep'te ama bu miting öncesi e, çok şey yaşandı. Yani resmen Deva Partililerin başına gelmeyen kalmadı diyebiliriz. Peki neler oldu? Öncelikle diğer e, Gaziantep Valiliği Demokrasi Meydanı için onay verdi. Sonra iptal etti. Sonra Deva Partisi'nin önerdiği üç yeri, üç yeri de kabul etmedi. Ama en sonunda Deva Partililere bir yer tarif etti ki herhalde tarif edilmesi de zor bir yer. Tabii sıkıntılar ve engellemeler bunlarla da yetinmedi. Afişler için de zannedersem belediye billboard ve reklam panolarını vermedi. Bütün bunları konuşacağız. Gaziantep DEVA Partisi Gaziantep İl Başkanı Ertuğrul Kaya ile konuşacağız. Ertuğrul Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Öncelikle bize bir süreci anlatır mısınız? Siz bu başvuru süreçlerinde neler yaşadınız? Ee, bir anlatır mısınız? Bu engellemeler niye çıkarıldı? Onu da öğreneyim ben sizden.
Ee, Ferit Bey, e, kronolojik sıraya göre ben paylaşmak isterim. Ee, genel merkezimiz e, yirmi sekiz Nisan tarihinde Gaziantep'te e, Deva Partisi'nin ilk mitingini yapmak kararı aldı. E, Perşembe günü aldı. E, Cuma günü takip eden gün yirmi dokuz Nisan tarihinde de e, ben e, yasal süreçleri başlatmak, gerekli izinleri almak üzere e, valilikle görüşmelere başladık. Ben e, iletişime geçtim valilik özel kalemiyle. Miting alanlarıyla ilgili e, temel listenin ne olduğunu sordum. E, bu konuda gayet yardımsever bir şekilde e, valilik özel kalemi e, bize on dört şehit anıtının olduğu bölgede e, bu e, listenin olduğunu, orada e, miting yapılabileceğini ifade etti. Tabii alana gittiğimizde o bölgeye e, problemli alan olduğunu, yayaların oraya ulaşamayacağını, aynı zamanda küçük bir on dört şehit anıtının olduğu yer küçük bir alan. O bölgede de hani yaya trafiği e, arka taraflarda çok yoğun maalesef olmuyor. E, Dolayısıyla biz kendilerine demokrasi meydanında miting yapma e, arzumuzu ilettik ve bunu da yazılı hale getirdik. E, ve aynı gün, Cuma günü öğleden sonra e, aynı zamanda şu ricada bulunmuştuk. E, biz tüm Türkiye'ye bu ilanları yapacağız.
Dolayısıyla e, araya da bayram tatili giriyor. E, süreci verimli değerlendirmek istediğimizi ifade ettik. Gaziantep'te de Mayıs ayında e, dört ayrı fuar var ve uluslararası etkinlikler var. Dolayısıyla otellerde doluluk oranı yüksek olacak. Bizim ön anlaşmalarımızı ekonomik olarak daha ekonomik yapabileceğimizi ifade ettik. Bu noktada da özel kalem e, e, sağ olsunlar e, yardımcı oldular ve aynı gün Cuma günü öğleden sonra saat on beş sularında bana e, iletişime geçtiler telefonla ve hayırlı olsun dediler. E, Demokrasi Meydanı'nın e, DEVA Partisi'nin ilk mitingine tahsis edildiğini ifade ettiler. Ben de teşekkür ettim. E, Vali Bey'e de teşekkür ettim. E, bu süreci hem hızlı ilerlemiş oldu. Tabii biz ardından cumartesi günü takip eden gün yerel medyada e, biz ilanımızı yapmaya başladık. Tüm yerel medya kuruluşlarında bu zaten kayıtlarda da sabit. E, cumartesi günü yayınlara başladık. Mitingimizi halkımıza davet için tarih vererek, yer vererek ilanlara geçtik. Tabii araya e, bayram süreci girdi. Birinci gün e, yine sabah Genel Başkanımızın Gaziantep'lilere hitabıyla bir bayramlaşma mesajı ve mesajda da e, Demokrasi Meydanı'nda yirmi bir Mayıs saat on yedide e, mitingimizi e, ilanını içerir, daveti içerir mesaj, S M S gönderildi. bir milyon yüz bin Gaziantep'li e, telefon abonesine. Tabii bu mesajlar gittikten e, kısa bir süre sonra tekrar Valilik Özel Kalemi benimle iletişime geçti ve e, Demokrasi Meydanı'nı e, iptal edeceklerini ifade ettiler. Tabii ben e, bunu doğru bulmadığımızı, e, bizim bunu tüm Türkiye'ye ilan ettiğimizi ifade ettim. E, o, e, Valilik Özel Kalemi de bir iptal olduğunu, e, dolayısıyla e, farklı bir yerle ilgili tahsis yapılabileceğini ifade etti. Ben de konuyu genel merkez kurullarımıza ileteceğimi ama bunun kabulümüzde olmadığını, bunun e, demokratik olmadığını, e, hukuk, e, hukuk açısından problemli olduğunu, e, doğru bulmadığımızı ifade ettim. Tabii araya bayram tatili girdi. Biz Ferit Bey, e, mitinglerde bir miting tertip komitesi kurmak mecburiyeti vardır yasal olarak. Biz tabii miting tertip e, komitesiyle ilgili olarak da e, bir tertip komitesi e, düzenledik. Aynı zamanda biz bu ilk cuma günü bize bu şifai olarak iletildi Valilik Özel Kalemi tarafından. E, biz kend- Tabii.
Peki Ertuğrul Bey, araya gireceğim. Gerekçe söylemediler mi? Niye demokrasi meydanını iptal etti?
Şöyle, Şu şekilde ifade ettiler. E, seçim dönemlerinde demokrasi meydanında etkinlik, e, miting yapılabileceğini, emniyetin kendilerine bu şekilde bilgi verdiklerini ifade ettiler. Onun dışında bir gerekçe sunmadılar. Tabii biz Cuma günü bana bu şifai olur uygunluk iletildiğinde e, ben yazılı bir belge talep ettim. Valilik özel kalemi de e, böyle bir gereksinime e, ihtiyaç duyulmadığını, hayırlı olsun dileklerini ilettiklerini ifade ettiler. E, benim bu konudaki yani nazik ısrarım sonucu Cuma günü yirmi dokuz Nisan tarihinde yazı işlerinden gerekli evrakları alabileceğimizi ifade ettiler. Cuma günü biz zaten arkadaşlar ben il başkan yardımcımı Valilik Yazı İşleri Müdürlüğü'ne yönlendirdiğimde bu genel başkanımızın zaten basın toplantısında tüm Türkiye ile paylaştığı o e, evrak, benim imzamı taşıyan o evrak bir tanedir. Onun üzerinde zaten işlemler, e, mülki amirliklerde işlemler bu şekilde yürür. Onun üzerinde uygundur veya değildir yazılır. Ki biz Cuma günü evrak, e, evrak fotoğrafını aldığımızda doğal olarak bir tane evrak olduğu için e, bir başka e, orijinal başka bir evrak yok. E, biz fotoğrafını aldık. Bu noktada da genel merkeze iletmek, sürecin nihayetlendiğini bildirmek maksadıyla arkadaşımız bu bilgiyi bana iletti. E, bize iletilen ilk fotoğrafta uygun ibaresi vardı. E, bayramın e, takip eden ilk mesai günü olan beş Mayıs tarihinde ise biz miting komitesi, hani e, bir süreçle ilgili e, bunu kabul etmediğimizi, demokrasi meydanının bize tahsis edildiğini ve bu konuda da e, bizim e, bunu doğru bulmadığımızı ifade ettiğimiz için biz miting alanı ile ilgili komitemizi oluşturduk ve tekrar evrak sunduk. E, çarşamba, e, beş Mayıs Perşembe günü.
Evet.
E, orada bize ıslak imzayla Ferit Bey, e, demokrasi meydanında miting komitesinin uyacağı talimatları içeri evrak tebliğ edildi İl Başkan Yardımcımıza. Dolayısıyla bu evrak genel merkezimizde ha, e, halihazırda var. Yani demokrasi meydanı bize tahsis edildiğine dair ıslak imzalı o belge dışında bunu da keza genel başkanımız basın toplantısını tüm Türkiye ile paylaştı.
Evet.
Tabii aynı gün, e, aynı saatlerde e, bu kere e, bizim işlemimiz başından bu yana reddedilmiş gibi ifadeler içeren valiliğin bir yazılı evrağı da tebliğ edilmek istendi. Biz ben hayır bunu kabul etmiyorum dedim. Ee, ve bu evrak tekrar il binamıza tebliğ edildi. O evrakta da demokrasi meydanına ilişkin yapmış olduğumuz müracaatın Başından bu yana reddedilmiş gibi e, ifadeleri içeren o evrak.
Evet.
Şimdi orada da tabii tur otobüsleri e, park alanının müracaat halinde tahsis, e, tahsisinin değerlendirilebileceğine ilişkin açıklamalar da içeriyor.
Evet.
E, tabii e, biz e, bu süreç yaşanınca e, il başkan yardımcımız e, yazı işlerinde o esnada, yazı işlerinde başkanım dedi, e, size cuma günü fotoğrafını gönderdiğim evrak üzerinde uygun kelimesinin yanına değildir yazılmış dedi. Onu da bana gönderebilir misin dedim. Ben zaten biraz fotoğrafını çektim, gönderiyorum. Tabii büyük bir şaşkınlık içerisinde, yani e, gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklerseniz aşağı doğru yanlış iliklenip gidiveriyor.
Evet.
Dolayısıyla bu süreci, iptal sürecini bir çerçeveye oturtabilmek adına e, maalesef e, o yandaki ibare eklenmiş oldu. Bakın bütün bakın bakın bütün bunlar oldu.
Sonra siz üç yer, başka bir üç yer mi istediniz?
Ben görüşmelerimde, valilik özel kalemiyle yaptığımız görüşmelerde kendilerine şunu ifade ettim. Dedim ki bakın biz miting yapmak istiyoruz. Demokratik hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Evet.
Bu noktada, bu noktada bir problem e, sonradan oluşmuş. Bunu biz bir defa doğru bulmuyoruz ve kabul etmiyoruz. Ancak bu süreci e, bir gergin ortama sürüklememek adına biz burada demokrasi meydanı bize tahsis edildi. Biz bu evrakla meydanda illaki yapacağız. E, toplumsal barışı e, gerginliğe yol açabilecek, bunu zedeleyebilecek hiçbir davranış içerisinde bulunmayız. Çünkü DEVA Partisi'nin siyaset üslubu, nezaketi e, tüm kamuoyunun takdirindedir zaten. Biz bugüne kadar da yapmış olduğumuz siyaset bu çerçevede yürüdü.
Evet.
Dedim ki bu çerçevede bize alternatif e, yerleri sunalım. İlk görüşmemiz şifai oldu. E, üç ayrı yer daha sunduk. Dedik ki madem ki demokrasi meydanı olmuyor, e, bize e, kale, e, bize istasyon meydanı, Balıklı Meydanı ve Gaziler e, Caddesi girişinde bir alan tahsis edin. Vatandaşlarımız hem buraya kolay ulaşır. Malum ekonomik zorluklar içerisinde insanlarımız e, araç kullanamıyor, yakıt alamıyor, dolmuş parası dahi olmayan vatandaşlarımız çok. Bu, bu anlamda işimizi kolaylaştırın, vatandaşlara da kolaylık olsun. Hem oradaki esnaflarımız da bu yoğunluktan e, istifade eder, alışveriş yaparlar şeklinde biz gerekçelerimizi ifade ettik. Yani bu noktada demokrasi meydanıyla ilgili bu yaşanan süreçle ilgili bizim aksi yönde illaki burası olacak, elimizde yasal evraklar var diye bir e, dayatmanın içerisine girmedik ve nezaketle üç ayrı noktayı da istedik.
<coughs>
E, şifai e, bir e, red geldi ertesi gün e, altı Mayıs tarihinde. Pazartesi günü biz e, bu süreçlerde hep nezaketi, diplomatik dili hep ayakta tutmak isteriz. Pazartesi günü ben tekrar yazılı bir şekilde e, valilik özel kalemine e, tekrar gittim. E, ve bu çerçevede de yazılı olarak da o demokrasi meydanı zaten iptal ettiler. Üç, onun dışında üç ayrı yer daha içerir. Talebimizi yazılı olarak ben sundum. Bu talebe ilişkin de yine e, kendileri e, üç ayrı önerimizi reddettiler ve en son bu tarifi zor olan Kalealtı on dört şehit anıtı arkasında bulunan tur otobüsleri park alanında miting yapabileceğimize içerir uygunluğu verdiler. Buradaki sürecin e, işleyişi bu şekilde oldu.
Peki sizce neden bunu yaptılar? Yani önce okey verip sonra reddettiler ve gerekçe de çok ilginç. İşte demokrasi meydanı için sadece burası seçim dönemlerinde kullanılıyor. Onun dışında kullanamazsınız. Yani neden bunu yaptılar? Bu eğer anladığım kadarıyla bu bir siyasi karara benziyor. Yani yoksa bir bürokratik bir karar falan görünmüyor.
Şimdi bakınız, ben cümlemin başında şunu ifade ettim. Bizim ilk müracaatı yaptığımız yirmi dokuz Nisan tarihinde gerek valilik özel kalemi gerekse Vali Bey'in kendisi büyük bir nezaket içerisinde herhangi bir şekilde partimize dönük bir olumsuz tavır içerisinde bulunmadılar. Ve ben bu teşekkürlerimi telefon görüşmesinde yirmi dokuz Nisan tarihinde özel kaleme ilettim ve Vali Bey'e de özellikle e, bu duygularımı iletmesini rica ettim. E, çünkü mutlu olduk. Yani e, mülki amir e, tüm e, Gaziantep'lilerin mülki amiridir. Bir e, siyasi parti ayrımı e, yapmaksızın e, tüm Gaziantep'in mülki amirliğini yapmaktadır. Ki kaldı ki e, Sayın Valimiz, Gaziantep Valimiz e, yasal zorunluluk olmamasına rağmen bu tarihe kadar bu yaşanan ta, yaşanan, yaşanan maalesef e, kötü süreçlerden evvel bu tarihe kadar birçok etkinliğe hemen hemen istisnasız partimizi davet ettiler. Yani bunlar biliyorsunuz mecliste grubu olan partilerle sınırlı tutulabilecek etkinlikler. E, bu etkinliklerin tamamına e, Sayın Valimiz bizleri davet etti. Bu benim sosyal medya hesaplarımda da vardır, incelendiğinde görülür. Bu nezakete karşılık bizim de teşekkürümüz olmuştur. Fakat işte o meydana inme kararımız, meydana inme kararımız, halkla birebir buluşma ilk mitingimiz sanırım e, süreci siyasiler yönünden e, bir tedirginliğe yol açmış gibi duruyor. Hani bu noktada e, Şu veya bu isim vererek e, bu süreci tanıklık etmediğimiz için ama hayatın olağan akışına aykırı işler yaşandı. E, uygun denilen yer sonra maalesef bu e, garabet diye ifade edebileceğimiz bir süreci yaşadık. Dolayısıyla biz milletimizle bizi buluştur, buluşturmaya Allah'tan başka kimsenin gücü yetmez. Zaten büyük bir kararlılıkla da e, biz bu süreci işletiyoruz. İnşallah yarın da zaten mitingimiz var.
Peki bir şey soracağım. E, tabii bir de işin ikinci boyutu var. Şimdi bir de reklam ve afiş asmışsınız bildiğim kadarıyla. Orada da billboard bulamamışsınız. Ben bir gazeteci olarak ilk kez bir, bir görüntü gördüm. Afiş sizin parti görevlinizin sırtında bu şekilde esnafları veya halkı sokakları dolaşarak hani bu mitingden, miting yerinden halkı haberdar etmeye çalışıyorsunuz. Burada da zannedersem belediye ile ilgili bir, bir sıkıntı var.
E, Ferit Bey, bir düzeltme yapalım. Şimdi bizim billboard ve raketlerle ilgili bir sorunumuz olmadı. Şimdi Gaziantep'teki billboard ve raketler özel bir şirkete ait. Biz bu süreçlerle ilgili en ufak bir zorlukla karşılaşmadık. Yani biz de eğriye eğri, doğruya doğru. Şimdi bizim e, billboardlar e, konuşmamın başında da ifade ettiğim üzere Gaziantep'te Mayıs ayında dört ayrı fuar var. Dolayısıyla bütün firmaların, e, ulusal, uluslararası firmalar önceden rezerve etmiş vaziyettiler. Yani billboard boştu da bize vermemezlik e, hali söz konusu değil. Billboardlar hakikaten doluydu. E, ve bu noktada biz raketlerle ilgili talepte bulunduk. Bunlar bakın belediye ile ilgili değil. Belediyenin oluru, olmazı, izni ne tabi işlemler değil. Orası özel bir şirkete ait. Dolayısıyla biz özel şirketle işlemlerimizi özel hukuk ilişkileri çerçevesinde yürüttük. Müracaatımızı yaptık, görüşmelerimizi yaptık, fiyatlandırmaları aldık ve raketlerde biz ilana çıktık. Sorun burası değil. Sorun, bakınız biz pazartesi günü yani on altı Mayıs tarihinde Şehit Kamil İlçe Başkanlığımız ve Şahinbey İlçe Başkanlığımız Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne yazılı olarak müracaat ettiler. Şimdi e, şehrin, her şehrin çok önemli kavşakları olur. Gaziantep'te de bu kavşaklar, önemli gördüğümüz kavşaklar var. Yani yaya trafiğinin yoğun olduğu, araç trafiğinin yoğun olduğu, görülebilirlik oranının çok yüksek olduğu kavşaklar var. Biz bu kavşakları kendi iç bünyemizde tespit ettik.
Evet.
yirmi ayrı kavşakla ilgili e, yazılı müracaatta bulunduk. Şehit Kamil İlçe Başkanlığımız ve Şahinbey İlçe Başkanlığımız kendi hudutları ile ilgili müracaatta bulundu. Bunların e, izin merciği Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığı'dır. Ana arter pozisyonundadır. Dolayısıyla ilçe belediyeleri ilgilendiren husus değildir. Müracaat yaptık. Arkadaşlarımız süreci birebir takip etmeye başladılar. Yanıt e, istedik. E, yanıt vermediler. Olumlu veya olumsuz geri dönüşü talep ettik. Bu konuda bir cevap vermediler. Bakın pazartesi oldu, salı oldu, çarşamba oldu. E, cevap dahi vermediler.
Bugün cevap verirler mi bilemiyorum. Zaten yarın mitingimiz var. Cevap verseler ne anlam ifade edecek? O da ayrı bir nokta. Ee, biz
Yani bu söz konusu kavşaklara sizin afiş ve pankart asmanıza yönelik bir yanıt vermediler, doğru mu?
Tabii, tabii ki. Yani bu süreci hatta bununla da kalınmadı. Bizim e, Kalyon Kavşağı diye ifade ettiğimiz e, şehrin çok önemli bir noktasıdır. O noktada arkadaşlarımız bana gece fotoğraflarını attılar. Bir baktım e, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kendi flamalarını asıyor. Bizim talep ettiğimiz yere. Bunlar doğru şeyler değil. Halen de cevap vermediler. Yani bizim mitingimizi biz e, değişik iletişim araçlarıyla e, biz zaten duyurularımızı evet yapıyoruz. E, bu duyurular e, halkın geniş kitlesine, hemşerilerimizin geniş bir kitlesine ulaşılmasını arzu ettiğimiz e, duyurulardan bir tanesiydi bu e, pankartlar. E, kavşaklar asacağımız pankartlar. Maalesef e, buraya ilişkin oyalama e, taktikleriyle e, süreci bu, bu şekilde e, sü, e, sürdürmeyi tercih ettiler. E, bu çerçevede de e, bakın biz ne yapıp eder legal alanda biz mitingimizi hemşerilerimize duyururuz. Bu maksatla da biz sırtımıza billboardları e, asarız dedik ve ben şahsım il başkanı olarak sırtıma billboard'u taktım ve vatandaşlarımızla e, miting ilanımızı yayalara gösterdik. Bu da zaten e, sizin az önce ifade ettiğiniz gibi ulusal e, medyaya yansımış bir fotoğraf. E, biz e, milletimiz de bizi buluşturmaya kimsenin gücü yetmez. Bizi yolumuzdan kimse döndüremez diyoruz.
Sayın Başkan, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
E, rica ederim. Son e, bir iki şey söylemek isterim e, eğer yayın e, zamanımız müsaitse.
Buyurun. Buyurun.
Bakınız Ferit Bey. Şimdi bizim mitingimiz bize yapılan hukuksuzluğun, bize yapılan hukuksuzluğun genel başkanımız ve tüm Türkiye'ye ilan edildiği on bir Mayıs tarihinden bu yana zaten yapılmaya başlandı. Bu tarihte güzel milletimizin güzel gönlünde bu mitingimiz zaten yapılıyor. Bunlar burnunun önünü göremiyorlar. Milletten o kadar kopuklar ki hakikaten. Bakın e, biz bu, e, bu mitingimiz inşallah çok görkemli olacak Allah'ın izniyle. E, Gaziantep'liler, yiğit Gaziantep'liler buna tavrını en güzel şekilde miting meydanında verecekler. E, AK Partili belediyeler, bakın Gaziantep Büyükşehir Belediyesi AK Partili bir belediye. Ben de AK Parti'nin kuruluşunda görev almış birisiyim. O dönemde AK Parti'ye nasıl engellemeler yapılıyordu? O tarihte neler yapıldı? Maalesef bugün birebir aynısını Deva Partisi'ne yapıyor. Bunlar hiç ders almamışlar da. Yani süreçlerden zerre kadar ders almamışlar. Millete rağmen bir şey yapamazsınız. Milletle kucaklaşmamıza engel olamazsınız. Gaziantep DEVA'ya sahip çıkmıştır. İnşallah yarın saat on yedide de Tüm Türkiye bunu gösterecektir. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Evet sevgili Medyascope izleyicileri, Gaziantep'te DEVA Partisi'nin yarın yapacağı mitingle ilgili olarak önce valilik sonra da belediyelerin bazı kavşaklara e, mitingin ilan afişlerinin duyurulmasını engellemeye yönelik DEVA Partisi Gaziantep İl Başkanı Ertuğrul Kaya ile konuştuk.
Sağ olun.
Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.